Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Trabzonspor'un transfer çalışmalarını, transfer gündemini değerlendireceğiz. Transfer gündemine baktığımız zaman aslında Uğurcan Çakır'a 20-25 milyon avroluk teklifin gelmesi çok yakın. Çünkü Uğurcan Çakır bildiğiniz üzere çok iyi bir başarı gerçekleştirdi Trabzonspor'da. Geçen sezonda da gündeme gelmişti ve aynı zamanda da 20 milyon avroluk en az Trabzonspor en az 20 milyon avroluk bir ücret ödeneceği açıklanmıştı. O takımlarda işte Borussia Dortmund, işte Leipzig, aynı zamanda Liverpool, Chelsea, Burnley gibi takımlar da yer alıyor Uğurcan Çakır'ı almak için. Abdülkadir Ömür'e de dönelim. Abdülkadir Ömür de yani bildiğiniz üzere iyi bir performans gösteriyor. Sağ açık mevkilerinde oynayabiliyor. Abdülkadir Ömür bu sezon bir gol attı, 4 de asist yaptı. İyi bir performans gösteriyor gerçekten. Hem hızlı hem de güçlü diyebiliriz. Sırada ise transfer gündemine bir bakalım. Trabzonspor yani bildiğiniz üzere çok kontra ile oynayan, genelde kontra ile oynayan, hızlı çıkmaya çalışan bir takım. Hızlı çıkmaya çalıştığı için de hızlı bir futbolcuya ihtiyacı var. Efecan Karaca'yı istiyor Trabzonspor. Bildiğiniz üzere geçen kış transferinde de gündeme gelmişti Efecan Karaca. Ancak alınamamıştı. Son anda bir olay olmuştu ve alınamamıştı. Şimdi ise sıcak baktığı öğrenildi diyebiliriz. Hemen Edin Visca'ya dönelim. Trabzonspor Edin Visca'yı aldı diyebiliriz. Çünkü 5 milyon avroluk bir teklif sundu Başakşehir'e. Başakşehir'de bu teklifi kabul ettiği öğrenildi. Abdullah Avcı'yı kıramadı ve artık Edin Visca da yavaş yavaş Trabzonspor'a gelmeye hazırlanıyor diyebiliriz. Bengali Fode Koita'ya bakalım. Bengali Fode Koita bildiğiniz gibi çok hızlı ve çok sert vuran bir futbolcu. Bu sezonda 4-5 golü vardı sanırsam. Gerçekten çok iyi bir performans gösterdi o da. Fenerbahçe, Beşiktaş gibi takımların da gündemine gelmişti. Ancak Trabzonspor'a transfer olacağı artık netleşti diyebiliriz. Alacağı ücretler de bu arada belli değil. O ücretler belli olunca da sizlere haber veririm. Şimdi de Bruno Peres'e bakalım. Bruno Peres İtalyan devi Roma'da forma giyiyordu bildiğiniz üzere. Yanlış hatırlamıyorsam 2016-2017 sezonunda gelmişti ve orada da çok iyi bir performans göstermesinin hemen ardından şu ana kadar 2021 yılına kadar sözleşmesi uzatıla uzatıla devam edildi.
Trabzonspor'un ödeyeceği ücretler belli oldu. İmza parası da içinde 1.800 bin avroluk bir ücret ödeyecek diyoruz. Bir de Simy Nwankwo gündemine gelmişti. İtalyan, o da İtalya'da Crotone'de forma giyen bir yıldız. Simi bu sezon 33 maça çıkmış. Gerçekten çok iyi bir performans. Yağmur gibi geldi. 33 maçta 19 gole ulaşmış yıldız futbolcu diyebiliriz. Aynı zamanda bu transferi için Beşiktaş'ın da gündemine gelmişti daha önce diyoruz. Ve Gervinho'ya geçelim. Gervinho bildiğiniz gibi Parma'da oynuyor ve Parma'nın da yavaş yavaş küme düşmeye başladığı için düşme ihtimali gerçekten çok yüksek. Bu nedenle de Gervinho takımından ayrılmak istediğini açıklamıştı. Gervinho'ya Trabzonspor yıllık 2 milyon avrodan 2 yıllık bir sözleşme önermişti. Aynı zamanda Zokora da fil dişi sahilli futbolcu Zokora, Didier Zokora bu da transfer için gündeme gelmiş ve Gervinho'ya Trabzonspor'a gidersen gerçekten çok mutlu olursun ifadeleri kullanmış idi. Evet, Trabzonspor'un transfer gündemi bu kadar. Şimdi de geçelim kadrosuna. Bildiğiniz üzere Edin Visca gibi, bu arada kadrosuna katan isimler: Edin Visca resmi olarak kadrosuna katıldı. Bengali Foda Koita kadrosuna katıldı. Aynı zamanda Bruno Peres'i kadrosuna kattı diyebiliriz. Gervinho da bu teklife sıcak bakıyor. O da gelir mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadardı. Uğurcan Çakır sizce hangi takıma gider? Bildiğiniz üzere Avrupa devlerinde takibini almıştı Uğurcan Çakır. En az 20 milyon avrodan 25 milyon avroluk bir teklife çıkacağı, hatta daha fazla bile teklife çıkacağı da belirtilmişti. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Hoşçakalın, hoşçakalın. Ama bu arada Abdullah Avcı'nın hayali Visca Nwakaeme ikilisiyle oynamaktı sağ ve sol kanatlarda. Gerçekten iyi bir ikili olacaklarını düşünüyordu ve şimdi o hayalini gerçekleştirdi diyebiliriz. Forvet'te Santrafor'da da bu arada Gervinho aynı zamanda Santrafor'da oynayabiliyor. Sağ ve sol kanatlarda da oynayabiliyor. Bunu da belirtelim diyoruz. Ve Bruno Peres de sağ bek yıldızı. Gerçekten çok iyi bir performans gösterdi diyebiliriz.
Efecan Karaca da gelirse tam olur diyebilirim. Çünkü sağ kanadında bir yedeğe ihtiyacı vardı. Muhtemelen öyle de olacak. Efecan Karaca resmi olarak Trabzonspor'a gelmedi belki ama gündemine geldi diyebiliriz. Uğurcan Çakır'a 20 milyon avronun üstünde teklif geleceği düşünülüyor. Sizin kararınız, sizin düşünceniz de onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşürüz.